Merhaba arkadaşlar, bugün sizle birden 20'ye kadar sayma oyunu oynayacağız. Biz de kolay zannediyorduk. Oynadıktan sonra ne kadar zor olduğunu gördük. Kolay mı zor mu? Siz oynadıktan sonra karar verin. İlk önce kuralları anlatmak istiyorum. Arkadaşlarıma kuralları anlattım. Bir kez daha size anlatacağım. Kural birden 20'ye kadar saymaya çalışıyoruz. İki kişi aynı anda bir sayı söyleyemez. Söylediği anda başa tekrardan geri döneceğiz. Hadi arkadaşlar başlayalım. Başlıyorum. 1,
2, 4,
3,
5,
6,
7,
8,
9.
9,
Tekrardan başa dönüyoruz. Bu sefer Mine başla. Başla Mine.
1,
2,
3,
Tekrardan başla Murat.
1,
2,
3,
4,
Başla Tuğçe.
1,
2,
3,
4,
5,
6,
7,
7,
4,
1,
2,
3,
4,
5,
6,
7, 8,
9,
10,
11,
12,
13.
13,
Başla.
1, 2,
3,
4.
5.
5.
Arkadaşlar göz teması kurun birbirinize. Göz teması çok önemli.
Ben taktiği buldum. <laughs> Başlıyorum.
Servis oluyor.
Başla. Başla.
1,
2,
3.
Ya oğlum.
Taktiğini alkışlıyorum.
Tekrardan başa dönüyoruz. Ben başlıyorum. Göz teması kurmayı unutmayın. Çok önemli bir kurallardan bir tanesi. 1,
2, 4, 6,
3, 5,
7.
Ya oğlum. Ya böyle olmuyor ya.
Bu böyle devam ediyor. Çok haksızlık oluyor. Başla.
1,
2, 4,
3, Yine oldu.
Göz teması. Başla.
1,
2,
3,
4,
5, 7,
6,
8,
Oh, şu ana kadar 10'a kadar mı gelebildik?
Bir dakika. Bir dakika. Biz şimdi bu 20 yapmaya mı çalışıyoruz?
Evet.
Evet.
Ve 15 yapalım bitsin.
5, 5 olmaz. Başla.
1,
2,
3,
3. Ya oğlum ya bak.
3 güzel beklediniz. 3'ü buldunuz.
10 yapalım bitsin. Ya hadi.
İyi bari olsun. Başla.
1,
2,
3,
3.
Ya Serhat. Serhat.
Başla.
1,
2,
3.
4,
Serhat.
Göz teması unutmayın.
Pasta 1,
Başlayın.
2,
3,
4, 5,
4,
Aa.
6,
7,
Tamam. Baştan başlıyorum. 1,
2,
3,
1,
2,
3,
4, 6,
5,
7.
8,
8, 10,
Aa. Tamam,
9, 10, 11 işte.
20,
son tur dönüyoruz. Başla. Uğurlu gelirsin.
1,
2, Ha,
3,
Çok da uğurlu değilsin.
ya
Evet arkadaşlar, bugünlük bizden bu kadar. Gördünüz ne kadar zor. Siz de oynayıp kolay mı zor mu diye karar verebilirsiniz. Bir sonraki video için bizi bekleyin, beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.
Serhat'cığım bir şey sorabilir miyim? Şimdi biz 20 tane yapalım şurada bitsin. Adamlar bekliyor 20 yapmayı.
Tamam hocam.
Bak şöyle şöyle gidiyoruz, tamam mı?
Tamam.
Başla.
1,
2,
3,
4,
5,
6,
Onu bile bozdun ya. Onu bile bozdun.
Hadi hadi biz en iyisi çıkıp gidelim buradan.
Ben de.
Ben gidiyorum ya, böyle bir şey yok ya.
Hoşçakalın, bir sonraki videoda görüşürüz, güle güle.
Gitti mi? Açık mı unuttu acaba ya hocam? He tamam. Şimdi başlıyorum. 20 tane yapamazmışız. Kim? Ben mi? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13.
13.
Ya nereden çıktın oğlum?
Bizden habersiz yapmak yok öyle, hep arkadaşlar.
Tamam, tamam. İlk ben.
Tamam başla.
1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 15.
Ya! <laughs> Ya oğlum bu ne ya? Gel gel son gel. Gel.
Tamam.
Oğlum yapalım bitsin.
Tamam.
1, 3, 5, 7, 9, 11, 13, 15, 17, 19.
2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 20.
İşte bu.
Derse geç geliyorsun öğrencim, makyaj mı yapıyorsun öğrencim?
Uzaktan geliyorum muallim, ondan geç kalıyorum muallim.